Evet. Göster bunlara. Kim lan bu? Hey, kimsin sen? Ben hatırlamadım mı? Seni nereden hatırlayayım be? Aa, ben seninle görüşmüştüm. Görüş, ben yakışıklıyım. Bunlar ne lan? Deri, etler, bunlar ne? Sen hatırlarsan benim de ben vardı. Evet, yarısında da ondan çocuklar olmuştu orada baş hapis zom parka parmıştık. Evet. Evet, şimdi de ben buranın artık benim patronum aslında kiraya aldı buranı. Ya sen şehrin benim patronu. Sen kiraya aldınsa komiseri senin patronunsa güven komiseri neden Rus bayrağı koydun lan oraya? Ben Rus bayrağını severim, ben Ermeni seviyorum. Git buradan alçak. Lan ne diyorsun lan sen? Öyle kaçarsın işte. Aa, vurma. Vururum, ne yapayım? Hemen gidiyorum, saçıyorum orayı. Şaka mısın? Gel buraya. Ee, geç. Bunlar ne lan? Develeri de öldürmüşsün. Evet, deve benim değil mi, öldürürüm. Çocuklar oluyor, onları da öldüreceğim. Lan sen kimsin lan? Ay geliyor geliyor. Tüccar komiser. Nerede ya, ne cümle? Bu nereden çıkmış lan buraya? Ne cümle bakıyorsun orada? Ne yapıyorsun lan? Defol git lan, nereden gelmiş bu? O burası ne lan? Aa, bunun videosu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ama bu bayrak nerede? Ay, ah, işte bak. Aa, sen kimsin? Ben. Ah, adamını öldürdüm. Ne yapacağım şimdi? Gelip beni öldürür. Tamam, hiçbir şey demiyor. Onun adamı herhalde. Bunu bayrağı lan, kır bunu, kır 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 kır.
Allah Allah. Onun, buranın komiseri arkadaşlar, onun adamı diye onu yapabiliyor. Neredesin lan? Buradayım. Lan, senin burada kaç tane komiserin, yani adam, komutanın adam var? Komutanımız değil o, mafya babası. Mafya babası ne cüretle buraya geliyor lan? Sana ne yapıyorsun lan orada? Hemen yıkıştır bunlara. Hindu git Hindistan'a. Sana ne? Sana mı soracağım? Ah ah vurma. Görürsün sen. Hemen gidecek. Çirkinle bunu söylemem lazım. Yoksa çirkinle ne yapacak ki? Neyse. Yakışıklı yıkıcın sevdiğim için niye oldu bunu acaba? Oldu ya. Aslında kodese çıkabilirim. Hey buraya gel. Ne diyorsun? Gelmiyorum. Gelsene. Gelmiyorum. Hadi gel. O aşağı doğru. Tamam. Sen git, geliyorum. Bizi kavanı oraya bağlayayım da. Göstereyim bunu. Onun sesi geliyor zalim. Hadi. Ah, develeri yine gelmiş. Buraya bak. Öldür onları. Sen ne cüretle benim develerimi öldürürsün? Git buraya. Hayır, açma orayı. Hayır. Kapatma beni buraya. Sana büyü vereceğim. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Hayır, aç, aç burayı. Aç, aç. Nasıl da gülüyor ona bak. <laughs> Açmayacağım. Aç burayı. Aç. Aç buraya dedim sana. Aç dedim. Aç. Sana kaç tane altın verebilirim. Tamam, tamam. Polisi, polislerini sana vereceğim. Ne olur aç, ne olur, ne olur. Gülme lan, gülme. Tamam, dükkanı da sana vereceğim. Araz Market'te Oba Market'i de sana vereceğim. Ama Oba Market benim değil. Oba Market çirkinin. Benlik değil. Şehri ver o zaman. Benlik değil. Şehri vermezsen seni bırakmam. Aşağılık herif. Kurtar beni. Çirkin gelip beni kurtaracak, görürsün. <laughs> <laughs> Kurtarmıyorum. Yürü git. Ne yapacağım arkadaşlar? Like atıp beni kurtarın. Lan yürü gitsene. Neden duruyorsun? Sana ne be? Dua kazanabilirim. Kazanmıyorum. <laughs> Dur bunu. Evet, kazdım. Hey, hemen kapat orayı. Zaten nasıl çıkacağım ki? Ha? Hayır, çıkamıyorum. Aç hemen burayı. Aç aç. Kodeste miyim? Kendi kazdığın tuzağa kendin düştün. Ben seni duymuştum zaten. <laughs> Ne olur, ne olur. Ne olur ben burada ölürüm. Nasıl bir yer ölürüm burada. Ben yaptırdım lan burayı. Çıkart beni. Hayır, çıkartma. Bu şehir sahibi ancak bana çıkart derse çıkartırım. Şehrin sahibi benim lan. Düt. Niye düt diyorsun? Signal mı veriyorsun? Evet. Ben sinirlendiğime signal veririm. <laughs> Çıkart lan beni, çıkart. Sen burada kal. Sen burada kal, tamam mı? Tamam komutanım. Ben bunu çıkartmam buradan. İyi, iyi. Benim de ödeşmek ne demekmiş görsen. Kapıyı kilitliyorum. Kilitliyorum o zaman. Kilitli komutanım. Gösteririm ben. Gösteririm ben benim iyileşmek ne demekmiş. Al orada dur o zaman. Çok güzel oldu. Çok güzel. Bu şey. Zenginin Evet, sen zengin çirkinin satıcısı değil misin? Evet. Yakışıklı bey nerede? Ee, yakışıklı ne oldu? Nerede? Yakışıklı ne oldu? Tamam, gelin üstüme, tamam tamam. Ben geliyorsun. Ha, vurma. O iksir çıkarttı, tamam. Yakışıklı bey sana ne? Buraya buraya.
Evet, tamam. Tamam. Domuzu kim sokmuş buraya? Domuzu kim sokmuş? Artık bütün şehir benim. Oley, oley, oley. Zengin ne fark ediyor? Bütün şehir benim artık.